Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle beyaz, üstünde canlı renkleri olan bir yazmama model yapacağım. Modeli çok tatlı, çok güzel. Ee, altını yeşil ipimle tığladım. Şöyle numarasını söyleyeyim. Altın Başak dört numara. Sonra bu fuşya rengini kullandım. Leylak marka sekiz yüz doksan bir üstü için. Ee, bunun herhalde Altın Başak ama numarası kaybolmuş. Yok. Ama şurada e, kırk bir mi yazıyor? on dört mü? Öyle bir şey. kırk bir yazıyor galiba. Bunun Leylak marka e, beş yüz elli iki. Canlı renkleri hepsinin. Bu rengi de kullandım. seksen dokuz Altın Başak yine bu da. Hemen bekletmeden e, oyamın yapılışına geçeyim. Şu şekilde iki zincir yapıp tığladım. Tığlamamı. Basit ama çok gösterişli. Şöyle bu renkleri kullandım. Hemen anlatayım. Yeşil ipimi alıyorum. Herhangi bir tığ battıya sabitliyorum. Ben araya e, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz tane onuncuyu yarım bırakaraktan yaptım. Arada o zaman sekiz tane kalmış oluyor. Bir tanesine dönüyoruz. Hemen üç zincir yapıyoruz. Bir kere tığımı aldım. iki, iki çektim. bir, iki, üç zincir yapıp tepe noktası oluşturuyoruz. Tekrar bir, iki, üç zincir yapıp sıradakine batıyorum. Şu anda araya üç, altı, sekiz olmuş. Bir tane daha bütün yapıyorum. üç tane zincir yapıp tığıma bir kere doluyorum. iki, iki çekiyorum. üç tane zincir yaptım. Nok aradan girdim, battım. üç tane zincir yaptım. Tekrar. Burada dokuz tane oldu. onuncu şu anda üç tane zincir çekeceğiz. Bir kere tığımıza dolayıp onuncuyu yarım bırakıyorum şu şekilde. Üstünü tamamlamıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir yapıyorum. Ee, yazmamın, oyamın ters tarafını çevir, çeviriyorum. Bu şekilde şu tepe noktasına iliştiriyorum. bir, iki zincir yapıyorum.
Tekrar tığıma dolayıp iki iki kutucuğa girdim. Büyük kutucuğa bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. Buradaki yuvaya batıyorum. Tekrar bir kere daha doladım. Bu sefer bir, iki, iki alıyorum. bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. Tekrar bu araya batıyorum. bir, iki defa doladım. Bu sefer iki, iki alıyorum. Yine dört zincir. Çok basit. Bana basit geldi. bir, iki defa doluyoruz. bir, iki, iki alıyorum. bir, iki, üç, dört zincir yapıp yuvaya batıyorum. Şöyle <coughs> bir, iki, üç defa zincir yapıyorum. Tığıma doluyorum pardon. İkişer ikişer yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir yapıp doluyorum. dört zincir yapıp batıyorum. Şöyle beş tane oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra burayı sık iğne ile dolduruyorum. Ne kadar kaç tanesinde dolarsa artık. iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle bir de ortaya batıyorum. yedi. Şöyle elimle sıkıştırıyorum yaprağımı. Buraya mini minnacık bir örümcek yapıyorum. Şu kadar bana yeterli. Şöyle. Buraya batıyorum. Tekrar yine aynı. Şöyle. Tekrar bir tane daha yaptım. Yine bu yuvaya battım. Tekrar bir tane daha yaptım. üç tane minik örümcek yapıyoruz. Sonra o yarım kalan yuvanın başına batıyorum. Tekrar üç zincir yapıp tığlamama batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. iki, iki aldım. üç defa da zincir çekip yuvaya battım. Normal e, ara yapıyoruz sıradan. bir, iki, üç zincir tığıma doladım. iki, iki çektim. bir, iki, üç zincir çektim, yuvaya battım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradakine bu şekilde böyle gidiyor. Şöyle ben araya dokuz tane, dokuz tane yapıp onuncuyu yarım bırakaraktan yaptım. Yani arada sekiz tane kalmış oluyor. Yani şu zaten böyle kapatıyor. Arada altı yedi tane görünüyor. Şu şekilde. Bence bu konum ideal. Yine siz ayarlamasını yaparsınız. Şimdi üst bölüme geçelim. Şu mor renkte devam edeceğim.
İpimi tığıma sabitledim. Şöyle şu örümcek yaptık ya, hani bunların tek kanatından çekiyorum gördüğüm kanatları yukarıya. Şöyle ne kadar küçük yaparsak o kadar güzel duruyor. İlk örümceğimin içinden geçiriyorum. Şöyle sabitledim buraya. dokuz zincir yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İpimi şöyle sabitliyorum. Bu biraz tığımda uzatıyorum ilmeğimi. Parmağımın altından böyle şunu sabit tutuyorum. Zincirimin altından geçiyorum. E, tığımda ilmek topluyorum. dört oldu. beş oldu. altı oldu. yedi oldu. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bazen e, böyle tığımdan geçiremeyebiliyorum. Şu anda deneyeceğim. İnşallah geçer. Şöyle geçti. E, örümceğimin kanatına alıyorum. Şöyle sıkıştırıyorum. Bir tane fıstığım oldu. E, fıstık yapamayanlar zorlanırsa birkaç defa denesinler. Eminim yapacaklar. Ben de ilk başta zorlanmıştım. İkinci fıstığa geçtim. İki tane zincir yaptım. Yine üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir yapıyorum. Yine tığımı bir kere biraz uzatıyorum ilk ilmeğimi. Parmağımın üstüne zincirimi koyup altından girip ilmek topluyorum. Fıstık yapanlar bilir. üç. Burasını on beş tane de yaptım ben. on beş tane ilmek topladım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şu şekilde içinden geçirdim. Şöyle ipimin içinde sabitliyorum. Böyle çektiriyorum. Sık olsun diye. Açılmasın diye. Bu şekilde ikinciyi de yaptım. Şöyle sıkıştırdım. İki zincir yapıyorum. Üçüncü örümceğe kanadına geçtim. Şöyle yine dokuz zincir yapıyoruz.
dokuz. Evet, dokuz oldu. Burayı yine on beş defa ilmek toplayıp çektiriyoruz. Hepsini birden. yedide sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, böyle altına gelip üstünden çıktım. Şöyle sıkıştırdım. Tekrar örümceğimin kanadına fıstığımı sıkıştırıyorum. Bir tane zincir yaptım ve burada keseceğim. Şu şekilde oldu. İplerinden kurtulabiliriz ama çakmağım yanımda değil şu anda. Ben size kestiğimi göstereyim. Yaktığımı daha doğrusu. Böyle çok tatlı. Şu an görebiliyor musunuz? Hava biraz kapalı. Gündüz çekmeme rağmen. Reyyan İpek markası yazmamın bu şekilde canlı tonları var. Beğenip yaparsanız sevinirim. Ben çok beğendim. Yapmaya karar verdim böyle. Ee, yazmama da uydu. Renkleri, motifleri de güzel. Hem basit, kolay ilerliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayıp abone olabilirsiniz. Bildirim zillerini de açarsanız yaptığım şeylerden anında haberdar olabilirsiniz. Yaptığım yazmaların, motiflerden. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.